Herkese merhabalar. Ay bugün gece sıfır bir on bir itibariyle Boğa burcundaki iki buçuk günlük ilerleyişine başlıyor. Ve bizler de aslında daha fazla dünyevi konulara eğileceğimiz, hayattan keyif almak, konfor alanımızda kalmak adına daha fazla çaba sarf edebileceğimiz zamanlarda olacağız. Yeme içme konularını, tembelliği, inatçılığı, elimizdekini bırakmama duygusunu abartmamakta fayda var. Boyun, boğaz, ense bölgemizde hassas. Sabah saatlerine birazcık krizli enerjilerle başlayabiliriz maalesef. Korkularımızla yüzleştirecek olaylar, bizi baskı ya da stres altına alabilecek durumlarla sınanabiliriz. Sabahın ilerleyen saatlerinde enerjiler bir tık daha yumuşuyor. Böyle kendimizi iyi hissetmek için güzellik, bakım, estetik gibi konularla hemdem olabiliriz. Tabii ki ilişkilerimizde de daha güzel, daha verimli vakitlerde olacağız. Merkür'ün de bugün öğleden sonra Oğlak Burcu'ndaki ilerleyişine başlaması önümüzdeki üç haftalık süreçte bizleri zihinsel olarak daha fazla gelecek hedeflerimize, kariyerimize odaklanacağımız bir sürece doğru götürüyor olacak. Tabii ki konuşulacak konular arasında daha fazla belki böyle büyük şirketler, eski yapılar, yaşlılar gibi böyle otoriteler, siyasetçiler, kamu kuruluşları olacaktır. Bunun dışında aslında bizler de karar alırken böyle inceleyip sık dokuyacağımız, duygulardan ziyade mantıkla hareket edebileceğimiz bir süreçte olacağız. Böyle kendimizi daha garantici hissedebiliriz bu süreçte. Birazcık daha böyle maddi konularda ön plana çıkacaktır. Umuyorum hepimiz için mutlu ve güvende geçsin. Akşam saatlerinde iletişim sorunlarına dikkat.